Hamilelik dönemini sağlıklı geçirmek için gebelik oluşumu ve doğuma kadar olan süreci iyi bilmek gerekiyor. Unutmayın, bilgi sağlıktır.
Gebelikte annenin vücut çalışma hızı artar. Tüm besin ve enerji kaynakları bebek yararına harekete geçirilir. Özellikle kalp ve dolaşım sistemi, solunum ve boşaltım sistemi ağır bir yük altında çalışır. Fakat sağlıklı bir annede uyum mekanizmaları doğru çalıştığında anne yeni duruma uyum sağlar ve çoğunlukla annede gebelik, doğum ve emzirme normal ve doğal bir süreç olarak devam eder. Bazen gebelikten önce kadın vücudunda bulunan hastalıklar veya vücudunun artan yüküne bağlı olarak sonradan oluşan sorunlar normal dengeyi bozar ve gebelikte çeşitli risklerin ortaya çıkmasına yol açar. Bazen gebelikten önce kadın vücudunda bulunan hastalıklar veya vücudunun artan yüküne bağlı olarak sonradan oluşan sorunlar normal dengeyi bozar ve gebelikte çeşitli risklerin ortaya çıkmasına yol açar.